Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok heyecanlı bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Bir zamanlar küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada adı Prensip Kedi olan bir kedi yaşarmış. Prensip Kedi kasabanın en meraklı ve maceracı kedisiymiş. Bir gün Prensip Kedi eski bir harita bulmuş. Harita kayıp bir hazineyi gösteriyormuş. Prensip Kedi hemen macera dolu bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Yolda ona birçok engel çıkmış ama cesur kahramanımız pes etmemiş. Her zorluğun üstesinden gelmiş. Sonunda haritadaki ipuçlarını takip ederek gizemli bir mağaraya ulaşmış. Mağarada ışıltılı altınlar ve değerli mücevherlerle dolu bir hazine bulmuş. Prensip Kedi hazineyi bulduğunda çok mutlu olmuş. Ama işte burası hikayenin en önemli kısmı. Prensip Kedi hazineyi almadan önce etrafına bakmış. Kasaba halkının ihtiyacı olan birçok şey olduğunu fark etmiş. Bu yüzden hazineyi paylaşmaya karar vermiş. Prensip Kedi hazineyi kasabanın çeşitli yerlerine dağıtmış. Böylece kasabadaki herkesin mutlu olmasını sağlamış. Ve o günden sonra Prensip Kedi kasabanın en sevilen kahramanı olmuş. Arkadaşlar, bu hikayeden çıkarılacak çok önemli bir ders var. Cesaretli olmak ve yardım etmek her zaman önemlidir. Unutmayın, birlikte çalışarak büyük işler başarabiliriz. Hadi birlikte macera dolu günler geçirelim ve hayallerimizi gerçekleştirelim. Sonraki maceramızda görüşmek üzere.